Devran Güran mevzusu vardı bir de biliyorsunuz. Devran Güran mevzusunu Ali El Yılmaz da şey yapıyor. Neden? Çünkü Devran Güran'ı A Haber'de konuştu. Biz de konuştuk. Pınar Hanım defaatle konuştu. Artık şecerelerini döktü Pınar BK. Ve dolayısıyla bu hikayelerin hepsine baktığımızda ya evet bir Devran Güran gerçeği var ve Devran'ın olayın yaşandığı saatlerde ortadan kaybolması mevzusu var. Yani ortadan kaybolması ve köyden uzaklaşma mevzusunun netleştirilmesi, daraltılmış bant çalışması bununla ilgili yapıldı mı yapılmadı mı? Bu soruyu biz de sormuştuk. Fakat şimdi de avukat Ali Er Yılmaz sormuş ve bunun cevabını da dört gözle bekliyoruz açıkçası. Şimdi bir de Uğurcan mevzusunu da sormuş. Uğurcan mevzusuyla içinde de aynı şeyi HTS talep etmiş. Bu adam kimlerle o gün görüşmüş ve neredeydi diye de damat adayıydı biliyorsunuz. Ama tabii Yüksel'e göre hem Berat hem de Uğurcan damat adayıydı. Berat abim için falan bir konuşmasında. O da garip ama Uğurcan'ın damat adayı olduğu söyleniyordu. Galiba şu anda da evlendi. İşte Devran Salim'in oğlu, Uğurcan da Erhan'ın oğlu. Yani zaten Erhan'ın oğlu evleniyordu. Ve onun evliliği için gidip şey yaptılar. Şimdi dolayısıyla diyor ki Devran ve Uğurcan için de bir talepte bulunmuş. Erhan da enteresan bir adam. Yani Erhan'ın da açıklamaları skandal bu arada. Bunu da geçtiğimiz haftaki canlı yayınımızda detaylı bir şekilde değerlendirdik. Kesit olarak da kanala attık. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi diş kalıbıyla ilgili bir şey var. Diş kalıp analizi var. Şimdi Enes'i götürüyorlar, kolundaki izlere bakıyorlar. Diyorlar ki Enes'in kolundaki izler Narin'e ait olup olmadığını ancak şuradan çıkarabiliriz diyor. Kişinin diş kalıbı elimizde olması lazımdı. Elimizde olmadığı için ona ait olup olmadığını, Narin'e ait olup olmadığını netleştiremiyoruz diyor. Yani ne aittir diyor ne de değildir demiyor. Netleştiremedik diyor. Fakat Enes'in diş kalıbı alınmamış. Hani Enes diyor ya ben kendi kolumu ısırdım. Yahu adam abicim alsana yani biz alındı zannediyorduk bu arada. Enes'in diş kalıbı alındı ve oraya uyumlu olmadığı ortaya çıktı diyebiliyorduk. Ama avukat Ali Er Yılmaz Enes'in diş kalıbını alınıp ölçülmemiş ve bundan dolayı da tekrardan talepte bulunmuş. Bunun da aydınlatılmasını istiyor. Tabii şu cümleyi de kurdu avukat Ali Er Yılmaz. Ben sadece Nevzat'ın değil Narin'in de avukatıyım diyerek de bir çıkış yaptı. Tabii neden bunu söyledi? İşte Nahit Eren ne verilen cevaplar tepki çekince ki Emrullah Erdinç de Nahit Eren'e bence söz söylemeyin çünkü müthiş bir performans gösterdi diyerek de düzeltti. Onu da vurguladı. Çok da teşekkür ediyorum kendisine.
İyi de bir gazeteci ve orada çat diye onu netleştirdi. O da bu soruyu sormak ve bunu almak zorunda, bunu söylemek zorunda da kaldı diye düşünüyoruz. Kıl kökleriyle ilgili bir itirazda bulunmuş. Çünkü Narin'in sol avucunda kıl kökleri köklü bir şekilde kıllar bulunuyor. Fakat bunlarla ilgili gerekli analiz sonuçsuz kalıyor ve sonuçsuz kaldığı için de fiziksel inceleme yapılmıyor. Ya fiziksel inceleme yapılmalı abi. Şimdi ben şu saçı çekeyim abi. Bak dökülüyor da vallahi çıktı. <laughs> Şimdi buna şöyle bir bakarsın. Aa, saç rengi Mustafa'nınkine benziyor ya da işte Ahmet'inkine benziyor falan. Dalgalı, o zaman Mustafa olma ihtimali yüksek falan. Hani kalın, ince, yani bunlarla ilgili bir detaylar bulunabilirdi. Bu fiziksel analizde yapılmamış, yapılmasını istiyor şu an. Uzunluğu, rengi, cinsi gibi taleplerde bulunmuş. Bunlara da bakılmamış. Yani ben bazen gerçekten hayret ediyorum arkadaşlar. Hayret ediyorum yani. Nasıl böyle bir şey yapılmaz diye. PSA ile ilgili de uzman görüşü talep etmiş dosyayla ilgili. Uzman görüşü alınsın, PSA'da netleşsin, kime ait olup olmadığı netleşsin diye altını çizerek söylemiş. Yine de belirtmekte fayda var bu konuları arkadaşlar.